Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Pakistan ve Türk Özel Kuvvetleri ortak tatbikatına ilişkin yeni görüntüler paylaşılmış. Görüntüler Pakistan Tarbela'dan. Burada Türk ve Pakistan Özel Kuvvetleri'nin helikopterden indirme yapıp bir binaya operasyon düzenlediğine ilişkin bir senaryo üzerine fotoğraflar paylaşılmış. Bir diğer haberimiz Yunan Özel Kuvvet Askerlerinin Mısır ordusuna rüzgar tüneli eğitimi verdiği açıklandı ve buna ilişkin Mısır basınından bir fotoğrafı görmekteyiz. Bir diğer haberimiz TCG Çeşme gemisinin 2 Mart tarihine kadar sürecek olan Adalar Denizi yani Ege üzerinde yürüteceği hidrografik araştırmalar sebebiyle Türk Deniz Kuvvetleri tarafından yayınlanan Navtex'in kapsama alanını görmektesiniz. Navtex geçen günlerde yayınlanmıştı. Ukrayna'dan bir haberimiz var. Ukrayna, Rusya'nın elinde tuttuğu Donbas yakınlarına aylar sonra tekrardan sevkiyata başladı. Trenlerle yapılan sevkiyata ilişkin Ukrayna basını tarafından kısa bir video paylaşılmış. Yine Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir askeri yardım daha aldığını duyurdu. Ukrayna Savunma Bakanlığı'na göre ülkenin deniz kuvvetleri sürat tekneleri ve şişme botlarla güçlendirilmiş oldu. Önemli bir gelişmeyle karşınızdayız. Çok merak edilen bir konuydu. Her ne kadar videolar olsa da daha net anlayabilmemiz açısından önemli bir uydu görüntüsü paylaşılmış. Rus basını Türk-Rus ortak merkezinin büyüklüğünü anlayabilmemiz için Karabağ Ağdam'dan uydu görüntüsü paylaştı. Oldukça çok fazla konteyner yapı olduğunu görmekteyiz. Dikkat ederseniz dört tarafı duvarlarla çevrili kapalı bir ortak merkezden bahsediyoruz. Her köşesinde bir adet gözetleme kulesi, yani gözetleme kuleleri merkezin dört tarafında da bulunuyor. Askerlerin kalması için olan kısımları da görmektesiniz. Yine iki farklı basketbol sahası bulunmakta. Muhtemelen aslında buradaki merkez simetrik olarak ikiye bölünmüş. Sağ ve sol olmak üzere bir tarafta Ruslar, bir tarafta Türk askerimiz bulunuyor. En ortadaki yapı ise ortak merkez. Yine araçların park etmesi için ufak bir alan da bulunuyor. Burada Rus araçlarının park halinde olduğunu da görmekteyiz. Merkeze girişler görüldüğü üzere ortak bir kontrol noktasından gerçekleşiyor. Merkezin aslında büyük olduğunu görmekteyiz. Ben şahsen daha küçük bir merkez bekliyordum. Şu an tabii ki de Azerbaycan bu merkezi geçici olarak yaptı. Daha sonra gerçek binaların inşa edileceği de açıklanmıştı. Tekrar edelim, merkez Karabağ Ağdam'da bulunuyor. Bir diğer haberimiz, ilk kez Rusya'da bir askeri üste T-14 Armata tankının uydudan çekilmiş fotoğrafları paylaşıldı. T-14 Armata yeni nesil Rus ana muharebe tankı olarak biliniyor. İlk kez 2015'te Moskova Askeri Zafer Geçit Töreninde tanıtılmıştı. Bunu da hatırlatalım.
Mısır Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Mısır yüksek hızlı demiryolu hattının inşası için arazi iyileştirme çalışmalarının ilerleyişine ilişkin daha fazla görüntünün paylaşıldığını görüyoruz. Bilindiği gibi Çin sponsorluğunda buraya devasa bir hızlı tren hattı kuruluyor. Vagonlar ise Rusya'dan alınıyor. Bir diğer haberimiz, Türkiye'nin ürettiği Anka SİHA'ların Irak'ın kuzeyi ve Suriye'de görev yaparken görüntülendiğine ilişkin bir fotoğraf paylaşılmış. Yine bir diğer haberimiz, İçtaş Anonim Şirketi'nin Çanakkale'nin Biga ilçesindeki tesislerinde uçak gemisi üretmek için 50 milyon dolarlık yatırımla başladığı 370 metre boyunda ve 70 metre genişliğindeki kuru havuz inşaatı hızla devam ediyor. Kuru havuzun son görüntüsü paylaşılmış. Burada Kızıl Elma yazısında görmektesiniz. Bir diğer haberimiz, bilindiği gibi geçen günlerde Etiyopya'dan üst düzey yetkililer ülkemize gelerek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmüş ve burada bir elçilik binası açılmıştı. Bununla ilgili Federal Demokratik Etiyopya Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptığım ikili görüşmelerden oldukça memnunum. Onunla birlikte Ankara'da Etiyopya'nın Büyükelçilik binasını açtım. Umarım muhteşem bina, güçlü ilişkilerin ve çok yönlü bağlantıların bir kanıtı olarak dik durur şeklinde bir açıklama yaptığını görmekteyiz. Yine hızlıca şunu da söyleyelim. Etiyopya medyasında bir haber paylaşıldı. Çok kısaca çevireceğiz. Türkiye, Etiyopya ile olan bağlarını güçlendirmeye yönelik ilgisini yineledi başlığıyla haber servis edilmiş. Etiyopya Dışişleri Bakanı'nın Ankara'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile iki ülke arasındaki ilişkileri güçlendirmenin yolları üzerine bir görüşme yaptığı belirtilmiş. Bu vesileyle Demeke, Türkiye ve Etiyopya'nın her türlü koşulda sürdürülmeye devam eden dostluğunu takdir etti ve Etiyopya-Türkiye işbirliği ve stratejik ortaklığının büyüme ivmesini hızlandırmaya çağırdı. Etiyopya ile Türkiye arasında yatırım, eğitim ve kültürel alışverişte halihazırda güçlü olan bağları hatırlatan Dışişleri Bakanı, diğer sektörlerdeki angajmanların daha da genişletilmesinin ihtiyacının altını çizdi. Mevlüt Çavuşoğlu ise ülkesinin Etiyopya'daki en büyük ikinci yatırımcı olduğunu, Etiyopya'nın Afrika'daki Türk yatırımcılar için önde gelen yatırım destinasyonlarından yani hedeflerinden biri olduğunu hatırlattı. Etiyopya ile ilişkileri daha da güçlendirmeye istekli olduğunu yineledi. Son olarak Etiyopya ile ilk diplomatik temasların 125. yıl dönümüne isabet eden ziyaret vesilesiyle her iki bakanın Etiyopya ve Ankara arasındaki ilişkilerin güçleneceğine vurgu yaptığı da Etiyopya basını tarafından açıklanmış. Yine Pakistan ordusu tarafından yeni bir peç üretilmiş. Burada Keşmir Pakistan'ındır şeklinde güzel bir peçin tasarlandığını görmekteyiz. Bir diğer haberimiz, Katar liderinin Litvanya Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ile bir görüşme gerçekleştirdiğine ilişkin bir haber paylaşılmış.
Seraç'tan bahsedelim. Bilindiği gibi Libya'da yeni başkan ve başbakan seçildi. Bunların Tobruk Temsilciler Meclisi'nden güven oyu almasından sonra Serac'ın görevi resmen sona ermiş olacak. Fakat Seraç zaten şu an aslında görevi bıraktığı gibi bir şey. Çünkü bilindiği gibi Serac'ta bir tümör var. Dolayısıyla görevi şu an yardımcısı olan Ahmet Miti'ye devretmiş bulunmakta ve kendisi an itibariyle İtalya'da bir tedavi oldu. Bunu da belirtelim. Aslında İtalya'dan önce geçen günlerde kendisinin İngiltere'de olan fotoğrafları paylaşıldı ve hakkında bir daha Libya'ya geri dönmeyeceği, bundan sonra İngiltere'deki evinde yaşayacağı belirtildi ki bunların hepsi iddiaydı. Hatta bununla ilgili daha önce bir belge paylaşmıştık. Kendisi İngiltere'nin en güzel yerlerinden birinde ev sahibi, fakat kendisinin daha sonra İtalya'ya giderek ameliyat olduğu ortaya çıktı ve kendisi kısa bir süre sonra Libya'ya geri dönecek. Dediğimiz gibi zaten artık görev süresi resmi olarak Tobruk Temsilciler Meclisi'nin yeni başkan ve başbakanı onaylamasının ardından sona erecek. Dolayısıyla şu an geçici olarak ülkeyi Ahmet Mitik yönetiyor. Bunu da belirtelim. Bir tank görmektesiniz. ABD-Çin ortak yapımı. Evet, şaka değil, ABD-Çin ortak yapımı 105 mm toplu Jaguar tankı 1980'lerde ABD ile Çin'in yakınlaşması sürecinde ortaya çıkmış bir tank prototipidir. ABD o dönemde Çin'i Sovyetlere karşı bir müttefik olarak görüyordu. Bu nedenle Çin tank gücünü arttırmak için böyle bir projeye girmiştir. Bunu da belirtelim. Yine Fırat Kalkanı Harekatı sonrası alınan kararla T1 zırh sistemiyle modernize edilen Leopard 2A4 tankının Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslimatları gerçekleşti. Modernize edilecek tank sayısının artmasının gündemde olduğu da belirtiliyor. Evet dostlar, çok sayıda yeni gelişmeyi sizlere aktardık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.